Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar elimde böyle tokalar var. Bunları yeni aldım hepsini. Çocuklara da sürpriz yapacağım. Şurada Emine Ayşegül içeride oturuyor, onlara bir götüreyim bakalım. Sevinecekler mi, arkama saklayayım. Çocuklar, size bir sürprizim var.
Ne?
Hmm, acaba ne olabilir? Dur, göstereceğim. Bir sürü toka aldım size. O da senin. O da biri senin, biri Ayşegül'ün. Bunu da aldım size. Sevindiniz mi?
Evet.
Bak, daha önce Emine bundan sana almıştık. Şimdi bu Ayşegül'e aldık bir tane.
O zaman da ben onu alanda anneanne gitseydim.
Şöyle.
Ben de Memoş.
Evet. Bu senin.
Anne.
Şöyle çok güzel sihirli değnekli arkadaşlar bir tac aldım Ayşegül'e. Bunu şöyle güzel bir kombinle takarsın, tamam mı? Kombin yaparız sana. Arkadaşlar bu da Mickey Mouse'lu. Yani bunun adı Mickey Mouse değil mi?
Evet.
Mickey Mouse'lu toka.
Anne zil deneyi de var.
Şurada arkadaşlar küçük lastik bunlar. Böyle üç, hepsi de lastikmiş. Şöyle.
Anne bak.
Saçlarınızı bunlar cimcime yaparız, tamam mı? Bu da şöyle fiyonk, evet sihirli değnek, şöyle bunu da güzel bir kombinle takarsın, olur mu?
Zil deneyi de var.
Bu da arkadaşlar yine Emine'nin Mickey Mouse'lu tokası.
Benim de Memoş var.
Bu da yine Emine'nin yıldız tokası.
Yıldız.
Bu da bunun kelebeği az önce düştü. Ama onu yapıştırırız sonra. Bunda kelebek var. Bunda yok. Burada arkadaşlar. Şöyle. Bunda bir tane sana, bir tane de sana takarız.
Tamam.
Bununla da at kuyruğu yaparız, tamam mı? Beğendiniz mi tokalarınızı?
Evet.
Güle güle kullanın o zaman. Teşekkür edin.
Teşekkürler.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.
Görüş Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kalın.